Şey tahziri min boğduhim ve ta'arruzu l-eziyeti. Ehl-i beyte uzatmak, sakınmak, onlara eziyetten sakınmak. Çok mühim meseledir. Böyle enne enne kad varada fil minel ayatı vel hadisi tahziri min boğduhim ve ta'arruzu eziyeti Şey, kesin. Yani ehl-i hakkında dil uzatmak, onlara ta'arruz etmek, onlara eziyet, eziyet etmekten sakındıran ayet-i çoktur. Veli Hazreti Müslüman'ın müşfik, şefkatli, merhametli bir Müslüman sakınması lazım. Ala dini, dininde şefkatli, merhametli, dinini düşünen kişinin sakınması lazım. Min bu zahadin min ehl-i beyti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah sallallahu ehl-i beytinde olan herhangi bir kişiye buğz etmekten sakınması lazım. Fenne zâlike yadurruhu fi dinihi ve ahiretihi. Zira ona dininde ve ahiretinde zarar verir veyahut da bir müsiyen ila nebiyyi bu sebeple peygamberine karşı kötü, kötü davranmış sayılır ve müezziyen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e eziyet etmiş olur. Kad zekir ulema rahmetullah el ahadisel varidete fi enne men aza ehlü beyt gat azen nebiyy sallallahu aleyhi ve sellem çok rivayetler var ki diyor Efendimiz sallallahu ehli beytine ezzet eden kişi Efendimiz sallallahu aleyhi ve etmiştir. Bunun hakkında rivayetler vardır. Hemen azahu sallallahu aleyhi ve sellem kim nebi sallallahu aleyhi ve sellem ezet ederse Allah'a Allah, a, Allah a etmiş olur. Estağkar lanı ve azabı lanet eder. tabidir Ve dekala fi hatar el ma'id el varidi fi kavta. Şu ayet yana gelen bir tehditin altına girmiş olur. Estağfirullah. İnne lezine yufune Allah ve Resulü. Allah ve Resulü'ne ezet edenler var ya lanuhumullah. Allah onları lanet etti. Dünya dünyada ve ahirette onları lanet etti. Lanet onlar için hazırladığı azabın mihine, alçak edici bir azap hazırlar. Ya. Biliyor musunuz? Eziyet. Başka bir şey ayette de ve mâ lekum en tûzû Rasulullah. Sizin Allah'ın Resûlü'nü ezet etmeniz doğru değildir. Caiz değildir. Mümkün değildir. Tabarani Peygamber Rivayetinde Efendimiz Hasan'ın hindar üzerinde şöyle buyurdu. Ma bâli akvâmin yûzûne nî fî nesebî ve zevî rahmî. Şu insanlara ne oluyor ki benim nesebimle yakın akrabalarım hakkında bana eziyet ediyorlar. Ela men aza nesebi ve zürriyeti ve zevi rahimim Kim benim nesebim ve rahim yakın akrabalarım hakkında bana eziyet ederse fakat azani onları eziyet eden fakat azani bana eziyet etmiştir. Hemen azani kim bana eziyet ederse fakat Allahu Teala makar Allahu Teala eziyet etmiştir. Tebliğ ettim ben ehl-i karşı harp harbederim, harp ederim. Onlarla sulh edenle sulh ederim. Bir vakit vardır. İnneallâhe haramece tealâ men zaleme ehl-i beyti. allah Teala ehl-i beytime zulmedene cenneti haram etmiştir. Ev katilüme, onlarla savaşan, buluşanlara haram etmiştir. Ev âne aleyhim, onlara yardım edenlere yani zulmedenlere yardım edenlere. Cenab-ı Hak cenneti haram etmiştir. Evsel pevme ve da ehl-i beytine sövünmeli. Muhammed Muhammed Bu kadar teşebbüs Sakındırılıyor. Başka bir rivayette la ibna ahli bet biz elbeti sevmez illa mümini takiyun. Ancak takva sahibi olan mümini sever. Ve la yubuguzuna illa münafıkun şakiyun. Ancak şakiy eşkıya mağrum olan münafık bize boz eder. Yani. Sanki diyor Efendimiz bir adam çünkü Yani Hacer-i Esved ile Makam-ı İbrahim arasında, İbn-i Yemani ile Makam-ı İbrahim arasında namaz kılsa sürekli, oruç tutsa devamlı. Ama Müslüman Mâtebe ve Vemmu bu yüzden Beyti Muhammed Sallallahu Aleyhi Vesselam. Muhammed Sallallahu Aleyhi Vesselam'ın Ehl-i Beyti'ni birine buğz ederek ölse, dehalen nâra, cehenneme girer, onu kıldı namaz, tuttu oruç, bir şey yaramaz. Başka bir rivayette de, değil mi rivayette de? İşte tegadabullah ala men azani fi benim dersim hakkında ezi kişilere Cenab-ı gazabı çok şiddetli oldu. Yani. O halde arkadaşlar elbet hakkında dilimizi tutmamız bırak dili tutmayı onları sevmemiz farzdır, lazımdır. Efendim e dokunuyor yani. Şu, üstelik onun aileleri hakkında nesli hakkında onun akrabaları da biliyorsunuz. Hanım tarafının akrabaları var. işte Muavi Efendim sasime sehri oluyor ya. Ailesinden oluyor. benim abisi, kardeşim. Dolayısıyla onu sevmiyorum diyor. Profesör Karaman. sevmiyorum diyor. İstersen sev. Bak ne diyor? Sevmeyince demek ki onda nifak var demek. Sevmeyen münafıktır diyor işte ya. Ya bak bizi seven ancak takva sahibimindir. Demek ki sev, sevmiyorsan takva samimi değilsin. Takvan yok. Puhuz varsa o zaman münafıktır. O yüzden kim ne yapıyor dikkat etsin. Ya, öyle şianın etisine kalıp da siyasi meselelere kalıp da ashab-ı kiramdan birini ayırırsan o efendisine dokunur. Ya, o zaman adamın dini imanı uçar gider. Elden gider. Ayağını tek lazım. E, ee, olmuş. Yapan yapmış. Onlar bize ibrettir. Yapanlar cezasını bulmuşlar. Kerbele olayında. O karışanlar hepsi cezasını bulmuş. Hepsinin kafasını koparmışlar. İş bitmiş. Ötekiler de cehennemi boylamışlar. Sen ne karışıyorsun bu işlere? Sen Efendimiz Aleyhisselam'ın neslini, ashabını sev. Bu kadar. Ashabın arasındaki meselelerde hakem olacak olan Allah-u Teala'dır. Efendimiz Aleyhisselam'dır. Seni oraya hakem tanımayacaklar. Sana bir şey sormayacaklar. Seni oraya şahit getirmeyecekler. Sen dilini tut. Hepsini sev. Efendimiz Aleyhisselam'ı sevdiğimiz için hepsini seviyoruz el beytini, dört halifeyi daha fazla seviyor. En Eftali Emeksiz Hazretleri'dir. Sırayla Hazretleri Osman'dır. Hazreti Ömer'den Hazreti Ali'dir. Böylece gidiyor. Eftaliyet sırası böyledir. Hepsini seviyoruz. İnşallah sana bak. Onların sevgisiyle bizi huzuruna kabul etsin inşallah.